Değerli izleyenler, Van'ın önemli lezzetlerinden biri olan otlu peynirin satıldığı tarihi Peynirciler Çarşısı'na yönelik yüksek fiyatlarından dolayı müşteri uğramıyor. Geçtiğimiz yıl elli lira olan peynir bu yıl altmış beş T L'ye satılıyor. Geçtiğimiz yıl elli lira olan peynir bu yıl altmış beş T L'ye satılıyor. Van'ın önemli lezzetlerinden biri olan otlu peynirin satıldığı tarihi Peynirciler Çarşısı'na yüksek fiyatlardan dolayı müşteri uğramıyor. Yüksek enflasyondan dolayı gıda ürünlerine peş peşe zam geliyor. Yapılan zamlar ve yaşanan ekonomik kriz vatandaşları ve esnafı olumsuz etkiliyor. Satışların durma noktasına geldiği bu günlerde Van esnafı da oldukça sıkıntılı günler yaşıyor.
Bir vatandaş olarak.
Van'da kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi otlu peynir başta olmak üzere çeşitli süt ürünleri, yumurta, tuzlu balık ve balın satıldığı tarihi Peynirciler Çarşısı'nda durgun bir dönem yaşanıyor. Van ve çevresinde üretilen ve kentin önemli lezzetlerinden biri olan otlu peynir bu yıl istediği ilgiyi görmüyor. Otlu peynirin fiyatı kırmızı et ile yarışırken çarşı esnafı ise işlerinin iyi gitmemesinden dert yanıyor. Peynir satıcıları satış yapamadıkları için zor günler yaşadıklarını dile getirdiler. Esnaf peynir alış fiyatlarının çok yüksek olduğunu belirterek geçtiğimiz senelerdeki rağbetin olmadığını ifade ediyor. Kiralarının da yüksek olduğunu dile getiren esnaf iş yapamıyor.